Herkese merhaba. Öğretmenliğin aslında sadece bir süreç olmadığını, adeta rehberli bir macera olduğunu hiç düşündünüz mü? İşte bugün gelin bu maceranın haritasını birlikte çıkaralım.
Peki hiç merak ettiniz mi? Neden bazı öğrenciler yollarını tamamen kaybederken diğerleri hedeflerine tıkır tıkır ulaşıyor? Yani bu hepimizin aklındaki o meşhur soru değil mi?
Cevap aslında çok basit. Çünkü bakın, etkili öğretim dediğimiz şey aslında bir ders anlatımı değil, tamamen rehberli bir tur. İşte bu bakış açısı, inanın bana, her şeyi değiştiriyor.
Harika! O zaman öğrenme maceramız resmen başlıyor. Karşınızda 4 duraklı yolculuk planımız.
Peki bu plan tam olarak ne içeriyor? Şöyle ki, birincisi çantaları hazırlamak. Yani öğrencilerimizin zihnindeki o bilgi çantasını bir açıp bakacağız. İçinde ne var ne yok şöyle bir göreceğiz. İkincisi pasaport kontrolü. Bu da bizim ön değerlendirmemiz. Yani neyi biliyorlar, neyi bilmiyorlar, hatta neyi yanlış biliyorlar hepsini netleştireceğiz. Üçüncü durağımız aktarmalı uçuş. İşte burası çok kritik. Eski ve yeni bilgiler arasında sağlam köprüler kurduğumuz yer. Ve son olarak dördüncü adım varış noktası. Yani bilginin artık hayata geçtiği o an. Hazır mısınız? Başlayalım o zaman.
Ve işte ilk adımdayız. Çantaları hazırlıyoruz. Hadi gelin bakalım o pırıl pırıl beyinlerin içinde neler varmış. Bakın, kaynak metin buna çok güzel bir isim vermiş. Temel kabuller. Yani bir öğrencinin yeni bir konuya başlarken yanında getirdiği o zihinsel bavul var ya, işte o. Çünkü bilimsel olarak da biliyoruz ki beyin yeni bilgiyi her zaman mevcut sinir ağlarının üzerine inşa eder. Düşünsenize, temel çürükse üzerine ne inşa ederseniz edin sallantıda olur. İşte bu bavul boşsa ya da daha kötüsü içinde yanlış eşyalar varsa o yolculuk daha başlamadan bitmiş demektir. Bu kadar net.
Ve işte bu bavulları kontrol etmeyi unuttuğunuzda inanamayacağınız kadar ilginç, hatta komik sorularla karşılaşıyorsunuz.
Mesela matematikte düşünün ki değişken kavramını hiç duymamış bir öğrenciye fonksiyonları anlatmaya çalışıyorsunuz. Duyacağınız şey tam olarak şu olacaktır. Hocam iyi de bu x neyin nesi, y nereden çıktı şimdi?
Ya da kimya dersindesiniz. Fiziksel ve kimyasal değişim arasındaki farkı bilmeyen bir öğrenci size dönüp masumca sorabilir. Öğretmenim, bu sütün ekşimesi bir çeşit sihir mi? Haklı aslında. Temel olmayınca her şey sihir gibi görünebilir.
Ama benim favorim kesinlikle tarih dersinden geliyor. Düşünün, Anadolu'nun Türkleşme sürecini hiç bilmeyen bir öğrenci, Osmanlı'nın yükselişini dinlerken birden elini kaldırıp soruyor. Hocam, peki bu Osmanlılar uzaylı falan mıydı? Nereden çıktılar böyle birdenbire? İşte bu soru, o zihinsel bavuldaki eksikliğin ne kadar devasa boşluklar yaratabileceğinin en çarpıcı kanıtı bence.
Tamamdır, bavulları kontrol ettik. Şimdi geldik ikinci adıma, pasaport kontrolü. Yani bir nevi akıl okuma sanatı.
Ön değerlendirme dediğimiz şey aslında bir öğretmenin sihirli aynası gibidir. Bu ayna size sadece öğrencilerin ne bildiğini ve ne bilmediğini göstermez. En önemlisi neyi bildiklerini sandıklarını da gösterir ki bu en tehlikelisidir. Ve bunu yapmak için öyle karmaşık testlere gerek yok inanın. Bazen sadece hadi çocuklar bu konu hakkında aklınıza ne geliyorsa yazın demek bile yeterli. Unutmayın, bu ayna olmadan ders anlatmak, karanlıkta gözü kapalı ok atmak gibi bir şey. Mesela somut bir örnek verelim. Tarih dersinde beylikten devlete ünitesi için öğrencilerden basit bir zaman çizelgesi hazırlamalarını istediniz. Gelen kağıtlara bir bakıyorsunuz, A öğrencisi 1299'dan 1453'e kadar her detayı ince ince işlemiş, harika. B öğrencisi 1299'dan direkt 1453'e atlamış, arada koskoca bir boşluk. Demek ki burada bir sorun var. C öğrencisi ise zaman çizelgesine çizgi film karakterleri eklemiş. İşte bakın, tek bir basit görev bize 3 farklı öğrencinin zihin dünyasını, başlangıç noktasını apaçık gösteriyor. Evet, pasaportlar da kontrol edildiğine göre sırada üçüncü durağımız var. Aktarmalı uçuş. Yani yeni ve yabancı fikirleri nasıl tanıdık hale getiririz ona bakacağız. Bu adımın sırrı tek bir kelimede gizli, köprü kurmak. Yani öğrencinin zaten bildiği, cebinde olan bir şeyle bizim ona öğretmek istediğimiz yeni bilgi arasında bir bağlantı kurmak. Mesela sevdikleri bir şarkının sözlerini kullanarak edebi sanatları anlatmak. Kulağa nasıl geliyor? Veya evdeki mutfak malzemeleriyle asitleri ve bazları açıklamak. İşte bu tam olarak tanıdık olan o sağlam zeminden yola çıkıp bilinmeyene doğru güvenli bir köprü inşa etmek demek. Ve geldik yolculuğumuzun sonuna, dördüncü ve en heyecanlı adıma, varış noktasını keşfetmek. Burası bilginin artık kağıt üzerinde kalmayıp ete kemiğe büründüğü, hayata geçtiği yer.
Artık teoriyi bir kenara bırakıyoruz, tamamen pratiğe geçiyoruz. Mesela coğrafya dersinde ne yapabiliriz? Okulun bahçesine ufacık bir hava durumu istasyonu kurup öğrencileri resmi okul meteoroloğu ilan edebiliriz. Düşünsenize, artık hava durumunu kitaptan okumuyorlar, bizzat kendileri yaşıyor, ölçüyor, tahmin ediyorlar. İşte öğrenme bu.
Peki ya matematik? Soyut denklemler yerine öğrencilere okul kantininin bütçesini hazırlama görevi versek, kar-zarar analizi yapsalar, hatta şu sorunun cevabını arasalar, simit satarak okulu zengin edebilir miyiz? İşte o an matematik sıkıcı rakamlar olmaktan çıkar, gerçek bir sorunu çözme aracına dönüşür.
Kimya dersi için de durum aynı. Onları evdeki kimyager yapabiliriz. Hani o hepimizin bildiği sirke ve karbonatla yapılan klasik volkan deneyi var ya, işte o basit deney bile kimyanın laboratuvarlara hapsolmuş karmaşık formüllerden ibaret olmadığını, aslında etrafımızdaki dünyayı anlamanın ne kadar eğlenceli ve ulaşılabilir bir yolu olduğunu gösterir.
Harika bir yolculuktu değil mi? Peki tüm bunlardan sonra bu maceranın rehberi olarak bizim altın kurallarımız neler olmalı? İşte başarılı bir yolculuk için 4 kritik ipucu.
Birincisi, esnek olun. Çünkü her sınıfın, her öğrencinin dinamiği farklıdır.
İkincisi, yaratıcı olun. Öğrenmeyi bir oyuna, bir keşfe dönüştürün. Üçüncüsü, sabırlı olun. Unutmayın, her gezgin kendi hızında ilerler. Ve belki de en önemlisi, destekleyici olun. O yolda tökezlediklerinde yapıcı geri bildirimlerinizle onlara ışık tutun.
Çünkü günün sonunda tüm bu çabanın tek bir amacı var, bilgiyi keşfetmeyi bir angarya olmaktan çıkarıp ömür boyu sürecek bir keyfe dönüştürmek. Ve bu bölümü kaynak metinden aldığım şu muhteşem cümleyle noktalamak istiyorum. Bir öğretmenin en büyük başarısı, bir öğrencinin anlamıyorum demesini engellemektir. Gerçekten de üzerine düşünmeye değer, değil mi?